Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine bu sevimli buzağımızın kalan parçalarını örmeye devam ediyoruz. Hemen vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Bugün küçük parçalar öreceğiz. Boynuz, işte saç lekesi, göz kenarındaki bu lekeler ve çıngırak halkasının bu örgüsü. Hemen başlayalım. Çıngırak halkasının yapımından başlayalım. Bir tane sabitleme zinciri çektikten sonra beş tane zincir çekiyorum ve halkamın, tabii ki bunlar boy boy farklılık gösteriyor, yapı olarak da farklı. Hemen ölçmemiz gerekiyor. Çok bol olursa açılıyor. Bir tane daha zincir çekersem tam olacak. Biraz gerdirerek dikersek hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Hemen sık iğne ile, bu çok basit. Herhangi yapacağınız herhangi bir şey yok. İlk sırayı bir göstereyim. Sürekli döngü olarak öreceğiz bunu. İstediğimiz uzunluğa gelinceye kadar. Şimdi sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çektim ve örgümü çevirdim. Zincir çektiğim için artırma olmaması adına bu hemen önümdeki değil, ondan bir sonraki ilmeğe sık iğne olarak örüyoruz. İlk defa yapanlar için biraz detaylı ve yavaş anlatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Hemen önündeki ilmeği değil bir sonrakine sık iğne ile örüp devam ediyorum. Bu şekilde çıngırak halkamız oluşuyor bakın. İstediğimiz uzunluğa gelince bunu iple, iğne ile gerdirerek dikeceğiz. Bu bu şekilde altmış sıra düz bir şekilde örelim. Normal altmış sıra gayet uygun oluyor. Hemen göz halkasına başlayalım. Sihirli halkamızı yapıyoruz ve içine altı tane sık iğne ile dolduralım. iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen sihirli halkamı kapatıyorum.
Kaydırma yöntemiyle kapattım hemen. Şimdi altı olan sayımızı on ikiye çıkarmak adına her ilmeğe çift sık iğne yapacağız. bir, iki, aynı ilmek içine iki tane sık iğne yapacağız. Sayımız on iki olacak. Sayımız şu an on iki oldu. Hemen bir artırma daha yapıp tamamlayacağız gözdekimizi. Bir tane artırma yapıyorum. Şey pardon, bir düz örüyorum. Bir artırma. üç, dört, beş ve altı birlikte. yedi tek, sekiz ve dokuz birlikte. on tek, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş, on altı tek, son olarak on yedi ve on sekiz. Gözdekimiz bu şekilde hazır. Bundan iki tane öreceğiz. Hemen dikiş ip, e, dikiş ipi için ipimizi uzunca bırakıp kesip gözdekimizi tamamlıyoruz. Bundan iki tane öreceğiz. Şimdi ise boynuzlara geçelim. Evet, hemen boynuz için böyle gold kahverengi tonlarında ya da sarı tonlarında, kahverengi olabilir, siyah olabilir. Elinizde bulunan ipliğe göre değişir. Hemen sihirli halkamı yapıyorum. bir, iki, üç ve dört tane sık iğne ile sihirli halkamın içini doldurdum. Bunu sabitleyip daha sonra sıkılayacağım. Benim örgülerim biraz sıkı olduğu için bazen zorlanabiliyorum. Evet. Şimdi sayımız dörttü. Hemen bu sayımızı sekize çıkarmak için bir, aynı ilmek içine iki tane sık iğne yapacağız. iki oldu. üç, dört, beş, altı, son olarak yedi ve sekiz. Küçük parçalarla uğraşmak inanın büyük parçaları örmekten çok daha zor. Evet, şu şekilde sekiz oldu sayımız. Şimdi iki sıra boyunca hiç artırma eksiltme yapmadan sabit bir şekilde her sık iğneye bir sık iğne öreceğiz. Yani on altı e, saymak e, ilmek belirleyici takmak istemezseniz on altı tane sık iğne örelim. Evet, iki sıra düz öreceğiz demiştim. Ben bir sıra daha ördüm. Toplamda üç sıra düz örmüş oldum. Dikerken içine çok ufak miktarlarda elyaf koyarak sabitleyeceğiz. Parça birleştirme videoları diğer e, örmüş olduğum sütaş amigurumi ineğimle aynı. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde iki tane boynuz öreceğiz. Şimdi saç lekesini geçelim. Evet, saç lekesi için göz kararı dilediğinizce e, zincir çekebilirsiniz. Ben yedi tane çektim. Hemen ilk ilmeğimi sık iğne ile tutturdum. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar sık iğne yapacağım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Çeviriyorum. Zincir çekmeden sık iğne ile devam ediyorum. Bir tane daha örelim. Evet. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Hemen üstteki ilmeğin içine sık iğne yapıyorum. Daha sonra aşağı doğru aynı şekilde devam ediyorum. Bunu göz kararı yapabilirsiniz. Herhangi bir e, kesin ölçüsü yok. Ben de öyle yapıyorum çünkü. Alta gelince zincir çekmiyorsunuz. Yukarı doğru sık iğne ile gelip Bu şekilde bir tane zincir çekip dönüyorum. Aynı ilmeğin içine sık iğne yapıyorum ve aşağı doğru bu şekilde devam ediyorum. Aslında bütün parçalar diğer e, ineğimizle, buzağımızla hemen hemen aynı gibi. Sadece ölçüleri farklı. Bu şekilde bir saç yapıyoruz. Önüne buraya sabitleyeceğiz, dikeceğiz. Bu küçük parçaları bitirdik. Diğer videomda ise e, kulaklar, kafa ve burun kaldı. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.